Çok iyisin.
Hey, ne yaptım? Şimdi Sakalli Turkish Twitch Prime'la değil normal abone olmuş. Hoş geldin Sakalli Turkish. Çok teşekkür ediyorum. Sakalı. Sakalli. Evet. Namely Twitch Prime'la abone olmuş. Namely'ye hoş geldin. Çok teşekkür ediyorum. Soslu Crep de Twitch Prime'la abone olmuş. Soslu Crep hoş geldin. Çok teşekkür ediyorum. Çilekli Pasta demiş ki yayınlar abla. Çilekli Pasta çok teşekkür ediyorum. Hoş geldin. Onur Kadir Baş 5 TL olmuş. Bir kısa yorumunu alırım demiş. Bunu açmıştım sanki. Adnan Taş 5 TL olmuş. Merhaba kardeşim, bu videomu izler misin? Yaptım ha, bunu okudum. Ben okudum bunları ya. Ufak bir cover yaptım, dinlersen sevinirim demişsin. Onu da kenara koydum. Yayın sonunda bakıyorum arkadaşlar. Ha, coverları dinlemiyorum çünkü telif yiyorum. Aynen. Maalesef.
Aa, vur götümü vur götümü.
Doğan abi. Keşke Ferit bu dodge'unu Naru'dan tek yerken kullansaydı. <laughs> Özgür.
Tablet çizimi için bayağı iyi yani. Eline sağlık kardeşim, emeğine sağlık. Ya hemen bir sakalı şöyle yapsaydım, bir sus lan, adam yok etmiş. Ya ne sakalı? Ya düz çizgi çizemiyorsun, kalkmışsın burada adam ağzına sıçmış. Orasında ben kafası biraz kel gibi mi olmuş ne? Ama bak hayret bir şey ya. En sinir olduğum insan tipi ya.
Oraya Gözüküyor.
gözüküyor mu yer?
Sunglash Twitch Prime'la abone olmuş. Sunglash hoş geldin. Teşekkür ediyorum. Yandan vurur. Kademe bir abone olmuş. Hoş geldin. Çok teşekkür ediyorum.
Gözüküyor.
Tamam, yer gözüküyor. Koydurdun ya anasını s**tin elini ya.
<laughs> Ne yaptın oğlum?
Salak ayağını kırdı masa.
Nasıl becerdin lan bunu?
Nazar nazar.
Başla dedim yanlışlıkla ya. Heh. Ben tank aldım değil mi şu an? Doğru.
İptal edebiliyorsun, sıkıntı yok.
Değişebilirsiniz arkadaşlar oyunda.
Moru seçmen lazım Eray, moru.
Eray moru alacaksın.
Arkadan sesi geldi, doğru sandım.
Nereden oluyor?
Şiir var abi. Mızrak var elinde adamın.
Abi niye gülüyorsun ya? Ya bugün de herkes bir şey yaparken de aynısını yaptı. Adam yeşile baktı, ben yeşili göremiyorum ki. Onunla uğraşıyorum. Vallahi billahi.
Ben buraya dokunmasınlar, ne yaparlarsa yapsınlar.
E tamam, kışkırtma ne yapacak? Mesela sen saçını çok seviyorsun ya, geriye yatırıyorsun böyle falan.
Aman Aman bak saç, muro, bunlar benim en değer verdiklerim.
Siyah. Mesela oğlunu alıyorlar böyle dağa kaldırıyorlar.
Vallahi adamın götünü keser.
Ya onlar öyle yapmasınlar can.
Size bir chat. Götünüz başınız oynuyor, onun farkındayım.
Сука, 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 блядь, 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 сука, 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 блядь.
Avusturya'da faizler düşük, doğalgaz gibi artamaz, o saçlar gidecek.
Chat, yeri gelmişken bu arada abone olmayı unutmayın.
Kütük var. Kalas hangisi?
Evet chat, teşekkür ediyorum.
Yakmalık odun. Satık abi sen anlamadın. Hasat. Yok oğlum, yakmalık oduna döndürüyor ya. Bu mu lan acaba? Ha sen diyorsun ki sağ tıkla hasat de diyorsun. Oğlum tohumlu ayırdı ya. Dur lan. Ha pardon.
Bre.
Yarasın kardeşim. Bu arada ölüyoruz.
Gel.
Oğlum eğim şu an rezil.
Baba baba dinle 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 dinle, sal bey sal bey sal bey, beyaz beyaz mid gel mid gel, 5 mid 5 mid 5 mid 5 mid, dinle beni, 2 A short gel, 2 A short gel, 2 A short gel, Cypher Omen Cypher Omen A short gel, Kero mid'e gel, Kero mid'e gel, Kero mid'e gel.
Gel gel geri gel bak adamlar geliyor, haydi bak gir o karambole, gir bak Nijer karambole oku bak Nijer.
Tamam kanka tamam tamam, Berke sağ smoke at, Berke sağ smoke at.
Ne oluyor be?
Alıyoruz o karambole. Vur abicim bak yaşamaz yaşamaz yaşamazsın. Yaşamaz.
Berkan sen direkt dash atabilirsin. Ultin yok ama ulti açamazsın. Tamam kanka sen de smoke der, ben net diyorum. Bir tane arıyoruz, sağ smoke at. Seni bindir sağ. Mid 2 mid 2 mid 2, ben gidiyorum ben gidiyorum. Seçilerle uçtum seçilerle uçtum. Yaklaştım yaklaştım. T-base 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 T-base, arkası arkası arkası. Al.
Adamsın lan. Ulan sakin oğlum. Ulan üstüne üstüne yapıştır vur.
Takım arkadaşlar sürekli altını söyleyeceksiniz. Helal helal.
Oğlum fare lan, bir tane tepiyi koy ama şimdi dur, yayındayız beyler. Fare bu yahu. Bunun altına kağıt üstüne bardak koyuyorsun. Kağıt üstüne bardak koyuyorsun. Sonra atıyorsun dışarı bunu yahu. Allah Allah. Benden küçük hiçbir şeyden korkmam. Bana saldırırsa üstüne basarak öldürebilir miyim? Evet ama yapar mıyım? Yapmam. Öyle bir şey yapmam. Bunu yiyen var lan, yiyen var. Fare yiyen var. Niye korkayım? Ama kurbağadan ana ne avradım.
Mesela ilk buluşmada gerçekten birisi bana dese ki bak hiçbir negatiflik
Çok aşırı zekadan senin başın ağrıyor mu bazen gece yatarken?
Ağrıyor ağrıyor.
He, ağrıyor. Beyin oluşumu gerçekleştiriyor. O yüzden ağrır. Oy. Bağırma s**kerim şimdi size ha. Amcık.
Hadi defanslarsın Batu.
Allah Allah.
Abi seninki dik mi?
Hayır, niye kendi kendine yükseliyor?
Ya şimdi değil desem ayrı bir sıkıntı. Anladın mı yani? Şu an değil. Yani yatay kullanıyorum şu an.
Eren çok bağırıyor ya.
Ben bunu aldım abi.
Bir şey diyeceğim oğlum, abartma ya.
Oğlum 200 liralık şey, küçücük şeyler bak görmüyor musun?
Oğlum ben bir şey aldım, şurası 10.000 lira zaten.
Lan nasıl 10 bin lira? Fiyatını sorup mu alıyorsun sen ne?
Evet.
Ben şunu aldım 200 liradır bu küçücük, içinde bir şey yok. Salla.
Bir şey yok onda.
Sallıyor falan. Anasını sikti işlemci.
Sallamayın ona, işlemci.
20 lira falan.
Bak kameraman diyor sallamayın işlemci diyor.
Beni triggerlamak yerine yaparsın falan desene.
7000 TL mi?
Varsın. Helal oğlum.
Yani ben yaparsın deyince sen adam vuracak mısın?
Vuracağım kanka.
Tamam yaparsın a**ına koyayım. Hadi lan. Hadi canım oğlum.
Vurdu.
Hadi.
Vurdu değil mi? Vurdu.
Senin ananı sikerim çocuk.
Oğlum.
Alp'e dedim, Alp'e. O biliyor.
Lira eriyor değil mi artık abi?
Ne?
Evet ya Melih. Sorma doların halini.
Ha, bu olayı duydum.
Swap ikinci ay demiş. Okun anlatatam. Ter Online Volume abone olmuştu. Aa!
Sen ne diyorsun?
Sen ne diyorsun?
Oğlum dedim bak dedim gelecek dedim.
Sen ne diyorsun ya?
Bugün var ya beni sikin.
Ne kadar o ikinci eldivenin fiyatı? 7K. Güzel.
Erkekler bilir, sabahın 6'sında uyanıp minibüse binersin. <laughs> Sıraya bir oturursun, tamam mı? Allah Allah, yani olmaması lazım. <laughs> Bunu anlayanlar bir like'lasın, bir artı birlesin. Şaşırırsın sen de o sıralar yeni yeni tanışıyorsun, anladın mı? Abi ereksiyon başladı, sus mu? Oğlum sen de anlatınca mı başlıyor? <laughs> Bizim Eray'da daha olmadı mesela, o bilmiyor da. O daha bilmiyor öyle bir şey olduğunu. İnşallah o da seneye falan 25'inde falan olacak diye düşünüyoruz bize. Bilmek istemiyorum. Bilmek istemiyorum derken niye bu biyoloji bu ya? Bunu hoca anlattı mı bu eğitim oluyor da, doktor anlattı mı bu biyolojik bir olay oluyor da ben anlattım mı niye bu ayıp oluyor ya? Ne yapayım ben, porno mu anlatıyorum burada? Ne anlatıyorum yani, ben insan anatomisi anlatıyorum ya burada.
Hoş geldin.
Ya Kemal, bir insan kendini bu kadar mı doğru savunur ya? <laughs> Ya saçma ama doğru.
Bunu ben de yaparım lan. Zor mu? Niye yapmayayım lan? Bunun bir tekniği var mı? <laughs> Abi burnundan çıkar.
Vallahi.
Fenalaştı falan.
Oraya Vurdum ultiyi abi.
kendinden geçti.
İndir onu, indir onu, indir onu. Bak önde, önde, önde.
Bir canım, bir canım.
Evet, aynı şekilde ben de bir canım.
Geri gel, geri gel, geri gel, geri gel.
Ok attı bana ya.
Tek yedim ben abi.
İyi geceler izleyicilerin en güzelleri, en süperleri, en bebekleri. <laughs>